Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Bildiğimiz gibi kendisi artık İtalya'da yaşıyor. Orada büyük anlaşmalara imza atan Can Yaman reklam çekimleri ve setlerde oluyor. Sandokan dizisinden önce başka bir diziye çekiliyor. Ee, şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.